Oyuncular, kulüpler. Örgüde tıkanan kaybeder. Evet, Ahmet askerde olduğu için bugün takımı ben veriyorum. Buyur Orhan'ım, başla. Real Madrid.
Hemen başlıyorum. David Beckham.
Manchester United.
Sebastian Veron.
Parma.
Buffon.
Juventus.
Carlos Tevez.
Boca Juniors.
Edinson Cavani.
Napoli.
Victor Osimhen.
Lille.
Eden Hazard.
Chelsea.
Drinkwater.
Leicester City.
Yuri Tielemans.
Anderlecht.
Romelu Lukaku.
Roma.
Kolarov.
Manchester City.
Jack Grealish.
Aston Villa.
Leon Bailey.
Leverkusen.
Oyunu biraz çıkmaza sokalım.
Hadi bakalım.
Jonathan Tah. Bu arada ben de emin değilim. Yani biraz kumar olacak.
Ya benim bildiğim Leverkusen altyapı çıkışlı bir oyuncu kendisi. Muhtemelen Almanya'da birkaç yere kiralanmıştır. Ama neresi olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Aklıma ilk gelen Alman kulübünü söylüyorum. Arminia Bielefeld.
O kadar çok kulüp var. Bu mu geldi aklına?
Hayır, alt liglerden falan böyle hani kiralanabileceği.
Tebrik ediyorum. Hayır, bu takımı söylemem bile beni mutlu etti.
Teşekkür ederim. Ama senin Jonathan Tah söylemen beni hiç mutlu etmedi.
<laughs> Arminia Bielefeld ben. Garip ama bence yok.
<laughs> Yokmuş. Yani çok şaşırmadım. Zaten tamamen sıkmıştım.
Ben de tamamen sıkacağım. Bence burada örgüde tıkanacağız ama Stuttgart yok. Buyur Kaancan. Oyunu bitirme fırsatı.
Emin değilim. Aklımdakini söylüyorum. Borussia Mönchengladbach. O da mı yok? <laughs>
O da yokmuş.
Hepimizi yaktın.
Bir gemide bir kişi değil bütün mürettebat yanarmış. Oyunu buradan izleyicilerimiz yorumlarda artık devam ettirirler. Ağzınıza sağlık.
Yine örgüyü kazanamadım. <laughs> Oynayıp da kazanamadım. Yaklaşık 50. örgü falan oldu. Yorumlarda kazanmaya geliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.